Bugün koronavirüsten vefat eden, bu zamana kadar vefat eden tüm vatandaşlarımıza Allah-u Teala'dan rahmet diliyoruz. Lütfen sosyal bir sorumluluk aslında bu, bir görev. Bir yaşlı insanın, bu bizim yakınımızda olabilir. Lütfen onların ölümüne, vefatına sebep olmayalım. Hem sosyal izolasyon mesafesini koruyalım, hem de çok hayati bir durum olmadığı sürece dışarıya çıkmayalım. Eğer biz evlerde olursak, dışarıya çıkmazsak bir başka insanın ölümüne sebep olmama düşüncesiyle hareket edersek, ben inanıyorum ki tüm dünyadaki diğer bu virüs belasıyla baş eden ülkelerden çok daha fazla biz öndeyiz. Temizlik kuralları bizde çok daha fazla var. İnsani ilişkilerde biz çok daha birbirimize bağımlıyız. O yüzden bu düşünceyle hem kendimiz hem de çocuklarımıza, yakınlarımıza biz bu olayı söyleyelim. Bir başka insanın ölümüne sebep olmaktan uzak duralım ve bu illet belayı ülkemizden bir an önce def edelim.